Dark Orbit'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Tam olarak burada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günde 5 video attığım için 20'şer dakikadan çekiyorum ve yüklüyorum. Yüklemesi daha kolay olsun diye. Hem de 20 dakikalık video daha iyidir. Yani hani böyle daha çok saatli, 2-3 saatlik videodan bence 20'şer dakikalık günde 5 video. Zaten toplam 100 dakika ediyor. Gayet iyi. Şimdi şu talona vuruyorduk en son. Bulduk boss talonumuzu. Onu keselim. Biraz zorlayacak bizi ama olsun. Tamir ola ola gideriz. Köşeye doğru gitmem lazım. O zaten benim peşimdedir muhtemelen. Yani hala benim peşimde. Elit sıkıyorum şu an. X4 sıkıyorum. Beyaz ya da beyaz da diyebilirsiniz. Elit de diyebilirsiniz. Genelde X4'e beyaz diyorlar. X3'e elit diyorlar. X2'nin ve X1'in yüzüne bakmıyorlar. <laughs> RSB de yok. Şimdi bu nereye gitti bu? Bak gidiyor, görüyor musun? Gidiyor, öbür taraflara gidiyor. Bu mu atıyormuş bu mayını? <laughs> Boss Talon sanırım atıyormuş o şeyi ha. Şu yerdeki görüyorduk ya. <laughs> Bu yavaşlatma mayınını. Mayını bu atıyormuş sanırım abi. Sen gel buraya kardeşim. Sen niye mayın atıyorsun? Keselim bakalım bunu. Bir chat'e de merhaba yazalım. Bakalım aktif biri var mı? Güzel. Kesiyoruz abi yavaş yavaş. Biraz uzun sürüyor ama. Acaba kaç dakikada kesiyoruz? Bir adet boss talonu. Biz ancak bu köşede keseriz bunu. Diğer yaratıklar burada vurursa biraz çok fazla uzun sürer, gereksiz. O ödülü çok iyi ya. 1100 iridium. 3 4 milyona yakın kredi. Daha ne olsun. Boss Talon en sevdiğim. Keselim bakalım. Ya kalın sıksaydık böyle animasyon güzel olurdu da işte. Maalesef. Hop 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 patlatacak bizi. Dikkat etmeliyiz. Vallahi ufak bir şey hataya gelmez bu. Kesiyor. Keser yani. En ufak hatada kesiyor abi. Boss Talon affetmez.
Güzel, canımız doldu. Az da olsa. Üf, çok vuruyor ya. Çok vuruyorsun mübarek ya. Sakin vur. Canı çok az kaldı. Ha gayret. Kestik sonunda. Tecrübe puanı da 576.000 veriyormuş bu arada ya. Tecrübe de çok iyi veriyor ha. Biz bunu kese kese level atlarız be. Çöpe bak. Cubicon'dan daha iyi çöpü bu arada bunun. <laughs> Cubicon değil de <laughs> Boss Talon keselim abi. Temel yük 7 olmuş. 8 olmuyor ama. Süresi geçtiği için oldu bu arada. Güzel, bizim kazandıklarımız da geldi. DF3 falan filan. DF3 bu jeneratörler aynen. Daha 5 tane kalkan jeneratörüm varmış. 3 adet daha hız lazım. 20 tane jeneratör olan gemi oluyor zaten maksimum. 3 adet de LF3 kaldı. Gayet güzel. Burada da bayağı iyi ilerlemişiz. Şöyle gemimiz de tamir oldu. Şimdi ya Talon ya da Boss Talon avına devam edelim. Bulabilirsek. Talon kesmeyeceğim. Talon'u kesti adam. Acımadı. Boss Talon kesmek mükemmel ya. Ya kesebildiğini hissetmek de güzel. Ödülleri de çok güzel. Çok güzel XP veriyor ya. 70 milyon. Şu an mesela 11 milyon, 11 milyon 700 bin sonra 15 olacağım zaten. Bize 20 tane <laughs> boss talon lazım. Level atlamak için. <laughs> Bunlar da 2 milyon veriyordu değil mi? Evet. Bunlar da 2 milyon veriyor da bulamıyoruz ki. <laughs> Yaratık yok piyasada. Şu aşağıda bir şeyler var. Piyasada yaratık yok harbiden. Talin var, talon yok. Talon ya da boss talon arıyorum. Ama yok. Aha şu benim olsun. Vallahi ben vurmasaydım başkası vuracaktı. Bu da benim olsun ya. Değil mi?
10K vuruyoruz X2 ile. Lazerlerimiz de az kaldı bu arada. Lazerler de biraz suyunu çekmeye başladı. İnceden. İnceden biz gidiyoruz diyorlar yani. Biz bitiyoruz diyorlar ya da. Keselim şu talonu. Bunlar tamir oluyor herhalde. Aynen tamir yapıyorlar. Acaba otomatik istasyon atma falan da var mı? Öyle bir şey de çıkardılar mı acaba? Komik olur. Otomatik istasyon atma olayı falan. Baya komik olur bu arada. Güzel. Tecrübe puanı bak 10 tane talondan bile daha fazla veriyor boss talon. Tecrübeyi. Neymiş ya? Bulmak sıkıntı ama. Muhtemelen şeyde rahat buluruz. 4-5'te. Adam kesiyor. 7K vura vura kesiyor abi. 7K vuruyor adam. 7000 vuruyor. Helal olsun valla. 2-8'e mi gidiyorsun? Biz şuraya doğru gidelim. Yoksa bir 4-5'e atlasak. Şunu alayım. Burguyla mı kesiyorsun? Yok, güveyle kesiyormuş. Neyse talon bulduk. Son 3 tane kalmıştı. Onu da şu görevi halledelim artık bari. Keselim talonu da. Oy oy oy. Sakin boss talon. Ha gayret. Çok uzun sürüyor ya kesmesi. Normal talon kesiyorum. Sanki boss kesiyorum. Şurada bir şeyler var. Bence vurmadığın talon vardır diyeceğim. Yokmuş. Adamlar mantıklı ya. Yalnızca talon ve boss talon kesiyor. O yüzden haritada yok. Haritada kalmıyor. Tutmuşlar bunu.
Tamir ol be reis. Tamir ol. Ne çıktı? Talin. Yukarıda ne var? Talin. Şaşırtmadı. Oyun şaşırtmıyor ya valla. Hep aynı şeyler var zaten. <laughs> Şurada ne var? Mor talon. <laughs> Mor talon. Ah be, yakalayamadım. Talinler burada. Şu an var mı benim anahtarım? Yok. Oyun bana bir git yoluna dedi yani. <laughs> Şurada ne var? Talon yok haritada ya valla. İnsanın canı sıkılıyor. Boş boş geziyoruz haritada. Şunu alsana. Adam boss talon almış. Ben alabilmek isterdim. Adam yakalamış. Üzücü. Neyse biz de normal talon keseriz. X2'miz bitmek üzere bu arada. Şunu bas. Güzel. Ha gayret talon öleceksin. O aşağıda bir tane daha var. Görev bitireceğiz herhalde. Aynen. Şunu da keselim. Görev bitsin. Daha tamamen bitmeyecek tabii. 15 tane daha kesmem lazım da. En azından hızlı bir yerde kadar ilerletmiş olalım diyelim. Şunu keselim, bir gidelim. Yeni görevler daha alayım. Şu görev panelini fulllemek istiyorum.
Bakalım yeni görevler ne var? Üf. Şu an patlamayız. Şu talinler çok birikti. Talinler vuruyor. Talon vurmuyor da. Çok fazla talin birikti orada. Baksana 7K yedik. Çok vuruyorlar. Mübarek. X3'e geçtim de. Biraz sıkıntıdayız şu an. X3'te kessin şunu hızlı hızlı. Tamir olmam lazım. Canı bitirdi ya. Şuraya bak. Yaratık bizi kesiyor abi. Hop hop hop. Canı değer olarak alsam 23K can var. Tamam. Güzel görevi yaptık. 2,5 milyonda TP aldık. Güzel. XP aldık yani. Güzel bir tamir olsun gemi. Ay kendimize gelemedik ya. Sevkiyat daha 5 saati varmış sevkiyatın. Daha sevkiyata var ya. Saat 12'de demek istiyor. 10, 20, 19 dakika kalmış. Aynen. Açık arttırmaya da gireceğiz. Beyler bu arada oyundan ekleyebilirsiniz beni. Beraber oynayabiliriz. Nick'im zaten tire YouTube tire Archester tire. Nick'imiz bu. Oyundan eklerseniz beraber oynayabiliriz. Kaldığımız yerden devam edebiliriz artık. Gemimiz tamir oldu. Ah Talinlere. Canımızı çok sıktınız. X2 bitti bu arada. Birinciyle hareket edelim. Şu talonu keselim de. Talonlar beni pek sevmiyor gibi. <laughs> Bayağı kesiyoruz talonlu. Güzel kestik.
Hep Talin var ha. Hiç talon yok. Hep Talinler yani. Keselim bunu. Şu talonu da keselim. Ha gayret. Kestik. Oldu. Ama adam da ya. Kötü oldu. İnce bir şey düşürdük. Soda şişesi düşürdüm. Bir de tam boss talonla şey geldim, hani göz göze geldim. <laughs> Tuhaf bir an oldu benim için. Anı ya da an. Adam kesti. Abi yakaladı adam ya. Adamlarla köşe kapmaca oynuyoruz yani bildiğin. Vallahi köşe kapmaca oynuyoruz. Talon yok gene. Şu aşağıda ne var acaba? Canım da ne kadar çok azalmış ya. Ne vurdu bana böyle abi? Bana ne vurdu da belli değil ha. Random hasar yiyorum yani. Random birileri bize vuruyor. Şuraya var bir şey yok. Hı-hı. Bence şu mor yaratıkların sayısını azaltsınlar. Daha çok talon ve boss talon koysunlar. Bu mor yaratıklardan çok var ya. Gereksiz bence. Muhtemelen aynı sayıda vardır da onları kimse kesmiyor. <laughs> Ondan bize fazla varmış gibi görünüyor. Talon buldum. Uf, nasıl hasar yiyoruz ya. Talon vurmuyor ki, talinler vuruyor. Şuraya bak. Talinler hızlı ya. Talon yavaş. Talinler maşallah var. Bizi öpüyorlar. Şu talonu keseyim. X3'ten de 10, 11K 10K'mız kalmış bu arada. Ona da dikkat edelim.
O detayı unutmayalım. Burada bir tane daha talon var da bunu kesene kadar biri yakalamazsa ben yakalarım. Şunu keseyim. Adam boss talon kesiyor. Kesmiş hatta. Şurada talon gitti. Şuraya doğru bir yere doğru da. Bunu yakalarlar ya. Yakaladılar bile. Aynen. Adam yakaladı bile abi. Ben kesip dönene kadar adam yakaladı. Şurada ne var? Mm-mm. Mm-mm. Allah hiçbir şey yok gibi ya. Aa, Bostalin buldum bari onu keselim. En azından Bostalin kesmiş olalım yani. Videonun çoğu talon aramakla geçti. Kusura bakmayın dostlar, bu bölümlük böyle oldu. Dostlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, desteklemek isterseniz de katıl butonundan desteklemek isterseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden her şey için. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun dostlar.